Şey şimdi ben önceki bir tane video attım. Ay video atacağım. İnşallah o on beş dakikada fazla olmamıştır. <coughs> on beş dakikadan fazla olduysa arkadaşlar Efekan'ın yine trollemeye gidelim. Şimdi arkadaşlar şu iskele tuzağına yakalansa ne güzel olacak. <coughs> Efekan!
Efendim?
Hadi gel en başa.
Tamam geliyorum.
Ha sonunda arkadaşlar. Şimdi oy güzel yaptık ama. Şimdi o yukarı çıktığında ben bir anda altını kıracağım. Yukarı aşağı düşecek.
Beni killesene.
Tamam. Tamam. Şimdi. Oo boyu demir set falan olmuş ya. Tamam kırma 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 kırma. En yukarı çıkmak üzere. Kıralım. Ne oldu? Aha gidiyor. Gitti. Geçmiş olsun. Şimdi arkadaşlar. Tamam, takip ettirelim. Tamam. Biz yavaştan uzaklaşalım. Okudu oraları ve geçmiş olsun. Ve geçmiş olsun. Ya nasıl ölmedi ya? Neyse okla öldürürüz. Allah'ın kafana. Allah'ın terbiyesiz. Allah'ın terbiyesiz. Öleceğim lan bir dahakine. Allah'ın terbiyesiz. Kafasına bir tane daha T N T gönderelim. Bir T N T. İkinci. Uy, ölüyorduk az kalsın arkadaşlar. Tamam, Efekan'ın yaptığı yol sayesinde çıkacağız. Tamam. Hayır.
Dur bir. Arkadaşlar. Efekt. Efekan. Slowness. Buldu bizi. Buldu bizi. Patlat. Patlat. Al şunu. Tamam patla. Tamam. Patla. Oy çok pis tuzak kurduk. Gel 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 gel. Bana gel. Patla. Tamam öl öl öleceğim. Hemen bırak. Tamam. Tamam kaçtık. Kaç tane var lan bunda? Oh oh canıma da değsin, canıma da değsin. Oh oh canıma da değsin. Arkadaşlar şimdi efekt Efekan ne yapacaktık? Slowness, slowness iki yüz doksan altı. Ha durun arkadaşlar. Efekt Efekan slowness slowness tamam iki yüz doksan altı iki yüz elli beş olmalıydı. Efekt Efekan slowness iki yüz elli beş iki yüz elli beş. Tamam. Şimdi yürüyebiliyor musun Efekan Bey? Ekran çok kötü oluyor arkadaşlar. Yürüyebiliyor mu? Yürüyemiyor. Topladı eşyaları hemen çalalım. Şöyle korkutalım gözünü.
Aha. Aha. Fırın patladı. Oy! Taktiğe bak. Kafasına bir tane daha. Aa, kül çekti kendine. Ha, yavaşlık olduğu için. Güzel mantık. Ama bizde daha troll var mı? Yok. Yok. Var mı? Nerede bu Efekan? Piglinler saldırsın bana. Saldırın piglinler. Bana saldırmayın, ona saldır. Saldırsanıza. Ha, çok kolay. Hemen bir kolaya çekelim. Hadi hadi. Çok kolaydan kolay. Hadi bakalım. Şimdi Efekan'a saldırın da göreyim ben sizi. Hadi Efekan'a saldırsanıza. Saldırıyorlardır inşallah. Aa, bozulmuşlar hep. Durun be arkadaşlar. Hemen saldırsınlar bunlar. Hadi vur Efekan onlara. Daha destek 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 var daha. Tamam. Tamam. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay.